Hi. Ah, it's a video. Yeah.
Girdik ya, rahatladık.
Soğanlı Vadisi bin beş yüz yıllık bir vadi ve burada erken dönemden itibaren Hristiyanlar yaşamaya başlamışlar. Özellikle kaya oyması yapıları tercih etmişler. Bunun en büyük sebebi tabii ki pagan olan Romalıların o dönem Hristiyanları kabullenmemesi ve onlara eziyet etmesi, öldürmesi ve dinlerini yaşamasına müsaade etmemesiydi. Buradaki tabii yerleşim ilk başta saklanma amaçlı olarak başlamış. Daha sonra on beşinci yüzyıla kadar farklı farklı şekillerde yavaş yavaş gelişerek devam etmiş ve burası aslında bir piskoposluk merkezine dönüşmüş. Ciddi manada e, nüfus buraya göç etmiş ve buradaki e, nüfusun artmasıyla birlikte insanlar burada farklı bir eğitim e, moduna artık geçmişler. Burada e, bildiğimiz büyük kiliselerden yedi sekiz tanesi şu an aktif ziyaret edilebilecek durumda. E, aynı zamanda e, küçük birçok şapel var ve bu şapellerin de e, birçoğu aslında korunuyor. Ama bilmediklerimizle birlikte bu yörede sadece Soğanlı Vadisi ile etrafında Güzelöz, Derbentbaşı, işte Başköy, buralarla birlikte üç yüzden fazla kilisenin olduğu ve bu bölgenin aslında büyük bir şehir olarak yönetildiği karşımıza çıkıyor. Soğanlı Vadisi tabii biz e, bir buçuk sene kadar önce başladık. E, Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in gelmesiyle birlikte e, farklı bir görünüme kavuştu. E, çünkü şöyle, burada e, ciddi manada altyapı eksikliği vardı. Özellikle yol konusunda ciddi manada eksikliğimiz vardı. E, Sayın Valimizin destekleriyle birlikte bir proje başlattık. E, ve bu projede bir çevre düzenlemesi yapıldı, yürüyüş yolları, ışıklandırma, aydınlatma. Aslında çok fazla alana dokunuldu. Ee, çevre düzenlemesi kapsamında hem araç yollarını e, baştan aşağı düzenledik, hem de e, turistik alanların e, girişlerinin temizlenmesi sağlanmış oldu. Yürüyüş yollarıyla tarihi kiliselerin önlerine kadar giden e, toprak patika yollar elden geçti, taş yapılara çevrildi. Doğayla uygun malzeme seçildi ve bu sayede tarihi eserlerin gezimi konusunda biraz daha konfora kavuşmuş olduk. Bunların hepsinin yanında tabii bizim için en önemlisi e, turizme e, önderlik eden buradaki en e, önemli detay sıcak hava balonlarının burada aktif olarak uçması oldu. E, sıcak hava balonları e, yaklaşık bir buçuk yıldan, yıldan beri uçuyor. E, ancak bunun son bir yılı aktif olarak e, canlandı diyeyim. E, yaklaşık şu an on üç balon sürekli uçuş yapıyor. E, yeter ki hava müsait olsun. E, ama dediğimiz gibi bazı ölü sezonlarda bu sayı düşebiliyor. Bir yılda yaklaşık on beş bin kişi, hatta on beş bini geçtiğini düşünüyoruz. on beş binden fazla kişi burada e, uçuş yapmış. bin iki yüzden fazla da uçuş sayısı e, bize bildirildi. E, yani bu bölgenin aslında e, en büyük lokomotifi, turizm lokomotifi sıcak hava balonları oldu bu geçtiğimiz bir sene içinde. E, bu bölgedeki yerli ve yabancı olarak e, hani tarihi bölgelere gezmeye gelen çok fazla sayıda turist var. Ee, Sayın Bakan, Bakan Yardımcımız da geçtiğimiz günlerde burayı ziyarete geldiler. Kendileri de e, bu sayıyı söylediler. iki yüz binden fazla insan bu bölgeyi aslında ziyaret etti ve bu bölgenin güzelliklerini gördü.